Üniversiteye başlamadan önce en ciddi endişe ve tereddütlerimi konaklayacağım yerle alakalı taşıyordum. Açıkçası beni nasıl bir ortamın beklediğini bilmiyordum. Fakat tek başına kalmamın bana getireceği maddi ve manevi zorluklarının da farkında ve bilincindeydim. Allah razı olsun, amcam vasıtasıyla İrfan Evleri'yle tanıştım. Viyana İrfan Evleri'nde konaklamaya başladım. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki çok kısa bir vakitte gerçekten çok değerli arkadaşlıklar ve ömür boyu sürecek dostluklar edindiğim kanaatindeyim. Yorucu ve stresli bir üniversite gününden sonra böylesine milli ve manevi değerleri bünyesinde bulunduran İrfan Evlerine sıcak bir ortama geliyor olmak gerçekten beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Bu güzel imkanları ümmetin bay ve bayan üniversiteli öğrencilerin hizmetine sunan İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarına da şükranlarımı sunuyorum. Bu hayırlı hizmetlerin öncülerini de hayırla yad ediyorum.